Çanakkale İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürlüğü olarak 2024 yılında Şube Müdürlüğümüz görev alanına giren konularda il ilçe şube müdürlüklerimizle birlikte 2024 yılında çiftçilerimizle el ele vererek toprağımızın bereketini artırmak için yorulmadan çalıştık. Çanakkale'de tarım gelenekle geleceği iştiriyor. Biz bu toprakların bereketine, çiftçimizin emeğine inanıyoruz. Yarınlarımız için üretmeye, geliştirmeye devam edeceğiz.